Şafak öncesi Canterlot Sarayı. Birazdan güneşin doğuşunu sağlamalıyım. Vakit neredeyse geldi. Biliyor musun abla, bunu her sabah aynı ciddiyetle söylüyorsun. Ve gözlerinden okuyorum. Demek istediğim, işini o kadar severek yapıyorsun ki. Sana hayran olmamak elde değil. Her gün senden yeni bir şeyler öğreniyorum. Luna, sevgili kardeşim, ben de senden her gün yeni şeyler öğreniyorum. Ve birbirimize bu kadar katkıda bulunmamız. Bu gerçekten paha biçilemez Luna. <laughs> Neler oluyor? Çok üzgünüz. Çok üzgünüz. Shining Armor, bu ne telaş? Çok az vaktimiz kaldı prensesim. O yüzden acele ediyorum. Henüz gün bile tam olarak doğmadı. Farkında mısınız? Prenseslerim, izin verin de size şöyle açıklayayım. Twilight'ın Ponyville'e gidişin üzerinden tam 15 yıl geçti. O gün arkadaşlığın sihrini bulduğu gündü. Bu özel günü kutlamak için hazırlık yapmalıyız. Evet, krallıklar arasında ortak bir kutlama düşünüyoruz. Bu Twilight'e ve arkadaşlarına büyük bir armağan olacak. Ah evet, bu gerçekten anlamlı bir fikir. Hayır. İyi misiniz? Oh, evet, iyiyim. <laughs> Sanırım kapının girişinde bir problem var ve bunu acilen çözmemiz lazım. Ben de öyle düşünüyorum. Her giren bir sıkıntı yaşıyor. Prenseslerim, ben size bir posta getirdim. Şimdi mi? Peki kimden geliyor? Princess Cadance ve Shining Armor'dan. Ama bir dakika. Onlar burada zaten. Efendim, bu doğru. Bu mektubu size bir ay önce göndermiştik. Kutlamayı haber vermek için. Sizden bir yanıt bekledik ama gelmeyince bizzat gelmenin en uygun yol olduğunu düşündük. Demek ki posta biraz geç kalmış. Evet, belki yanlış zarfı koymuş olabilirim ya da pastanede ya da hastanede falan <laughs> karışmış olabilir. Geç olsun güç olmasın demişler değil mi? Sonuçta getirdim. Görünüşe göre posta hizmetlerimiz hala biraz renkli. Ama mesajınızı şimdi aldım ve gönülden kabul ediyorum. Renkli mi? Ben kaotik diyecektim. Lütfen affımı kabul edin prensesler ve Shining Armor ve Flurry Heart. Hiç böyle olsun istemezdim. Bu şimdilik bir problem değil Derpy. Özrünü kabul ediyorum. Ancak Equestria gittikçe büyüyor ve senin yanına yardımcılar temin etmek istiyorum. Prensesim, bunu duyduğuma çok sevindim. Gerçekten çok iyi olur. Prenses Celestia, Prenses Luna, kutlamayı bu sabah duyurmak istiyoruz. Equestria'nın dört bir yanından ponilerin katılacağı harika bir tören olacak. Twilight'ın Ponyville'e ilk adım attığı günün 15. yılına yaraşır bir kutlama.
Ama çok az vaktimiz var. Organizasyon, güvenlik, davetler. Hepsini nasıl sağlayacağız? Twilight'ın arkadaşlarının da dahil olmasını istiyoruz değil mi Cadance? Çünkü onlar da harika işler başarıyorlar. Sakin ol Shining Armor. Biz buradayız. Ben yıldızları ve geceyi kontrol ederim. Ablam gündüzü mükemmel kılar. Sen de davetlilerin güvenliğini sağlarsın. Her şey yoluna girer. Abla sessizleştin. Twilight'ın yolculuğunu düşünüyordum sevgili kardeşim. Sanki dün gibi. Onu Ponyville'e gönderirken hata yapmadığımı biliyordum. Ama o gün arkadaşlık sayesinde Equestria'nın kaderini değiştireceğini, bunu yalnızca kalbim hissetmişti. Ve haklı çıktınız. O yüzden bu kutlama çok özel olmalı. Günlerdir Shining'le bunu düşünüyoruz. Flurry Heart bile bize fikirler verdi. Ben de yardım edebilirim. Mesela davetiyeleri dağıtırım. Hem çok hızlıyımdır.
İşte en çok endişelendiğim kısım da geldi Cadance.
<laughs> Olsun, biraz sürpriz kimseye zarar vermez, öyle değil mi? O halde karar verilmiştir. Bugün Twilight ve arkadaşlığın sihri için büyük bir kutlama düzenliyoruz. Güneşin doğuşunu sağlayacağım. Ardından yeni bir günün yanında anıları da aydınlatacağız. Ay inanamıyorum. En son küçükken sizin güneşin aydınlatışınızı izlemiştim. Ama yıllar geçti, şimdi tekrar izleyeceğim. Bunu duyduğuma çok sevindim Derpy. Şimdi gitmem gerekiyor. Biz de hemen başlayalım. Tembellik etmeyelim. Twilight'ın arkadaşlarına derhal bir mektup götürmeni isteyeceğim Derpy. Birazdan sana yazıp veririm. Ama lütfen bu defa hızlıca götür, olur mu? Çünkü işlerimiz gerçekten çok önemli. Bana güvenebilirsiniz prenses. Harikasın Derpy. Ben de ablam güneşi doğurmadan önce ayı indirmeliyim arkadaşlar. Sonra görüşürüz.
Hallettik galiba Cadance.
Tabii ki Shining. Sen ve ben. <laughs> Hey, ben neyim burada? Flurry. Seni unutur muyuz tatlım?
Ay ben bu aile saadetine daha fazla katlanamayacağım.
Cadance, biraz ışıltı olmadan kutlamanın eksik kalacağını düşündüm. Gece gökyüzünden bir parça buraya taşımak istedim. Harika düşünmüşsün Luna. Ben de Kristal İmparatorluğu'nun ışığını getirdim. Twilight buna bayılacak. Kızlar da öyle ve özellikle Rarity. Hayır, durun, uçmayın. <laughs> Bunların hepsini toparlamam lazım. Hepsi yanlış şehre gönderilmeden önce. Tam da korktuğum şey. Biz geldik. Aa, kızlar hoş geldiniz. Ay şunları toparlayayım bir an önce. Ve tabii ki elmalarımızı da getirdik. Yemekte bize yardımcı olması için Bayan Cupcake de burada. Ne zaman isterseniz Applejack. Kutlama dendiğinde ben oradayım. Beni sağ olsun Pinkie alıştırdı. Ve Prenses Celestia'ya, Prenses Luna'ya yardımcı olmak, Twilight'ı kutlamak. Ne diyeceğimi bilemiyorum. Tarifsiz bir mutluluk. Ne zaman isterseniz. Çok incesiniz Bayan Cupcake. Teşekkür ederim. Bunları içeri götürelim hadi. Tamamdır Applejack'ciğim.
Bayan Cupcake birazdan pastayı hazırlayacak. Ben yardıma gidiyorum. Ve tabii ki organizasyonu ben üstlendim. Konfeti patlatmadan bir parti olmaz değil mi? Hemen düzenlemelere girişiyorum. Havai fişek gösterisini de ben üstlendim. Equestria'nın gökyüzü daha önce hiç görülmemiş bir şekilde parlayacak. Göreceksiniz. Süslemeler harika görünüyor. Ama biraz daha ışıltı eklememe kimse karışmaz, öyle değil mi? Onlar kristal mi? Hadi ama kızlar, bizim de yardımcı olacağımız bir şeyler olmalı. Hadi. Ben ve hayvan dostlarım da müzikten sorumlu olacağız. DJ de tabii ki başrolde. Merhaba. Ben de Twilight'ı oyalayayım. Bu harika bir fikir Spike. Hadi gelin hayvan dostlarım. DJ sen de. Aa, tamam. Tamam, sen de burada durabilirsin. DJ hangi şarkıyı çalarsa ona eşlik edin. Hı hı. Harikasınız. Princess Cadance, Shining Armor, Rainbow Dash. İkinizi bir arada gördüğüme çok sevindim. Çünkü prensesim, size harika bir elbise diktim. Onu giymek ister misiniz? Gerçekten Rarity. Çok onur duyarım. Çok mutlu olurum. Çok sevindim. Rainbow Dash, sen de havai fişek gösterisini yapacağın için sana harika bir kostüm hazırladım. Rarity yapma. Hiç sevmediğimi biliyorsun. Belki güzel bile olmaz. O kostümün içinde rahat edemem ben. Bu sefer gördüğünde bayılacaksın. Saçlarını da yapacağız. Muhteşem olacak. Rarity, ben senin oyuncağın değilim. Ama bu tasarımımı göstermem için harika bir fırsat. Çünkü herkes bu şenliği konuşacak. Lütfen Rainbow Dash. Ah, pekala. Ne istedin de almadın zaten. Yaşasın. Hadi gel. Nereye? Tüm davetiyeleri de dağıttım. Yazıyı da astım. Harikayım ya. Evet, hazırlıklar harika gidiyor. Bu da ne? Derpy, sen ne yapıyorsun orada? Yazıyı asıyorum da ne yapayım? Ama ters asmışsın. <laughs> Ya hayır, ne alakası var? Ters asmışım, evet. Hazırlıklar çok iyi gidiyor gibi görünüyor. Abla yine mi daldın? Evet. Twilight'ı Ponyville'e gönderdiğim günü hatırlıyorum Luna. Yalnızdı ve endişeliydi. Ama kalbinde bir ışık vardı. O gün sadece öğrencim değil, geleceğimiz de yürüyüşe çıktı Luna. Ve dostluğun sihrini bulduğunda Equestria da kendini yeniden buldu. Ve sen haklı çıktın. O yüzden bugün sadece bir kutlama değil, bir teşekkür günü. Twilight'e ve kızlara çok şey borçluyum. Luna lütfen.
<clears throat> Evet sevgili ponilerim. Bugün 15 yıl önce dostluğun sihrini keşfeden bir öğrenciyi ve onunla birlikte tüm Equestria'yı değiştiren bugünü kutlamak için toplandık. Kızlar, Twilight nerede kaldı? Böyle bir günde geç kalmaz değil mi? Buralarda bir yerlerdedir Rarity, gelir şimdi. Galiba Prenses Celestia konuşmasını bittikten sonra gelecek. Ve şimdi bugünün kahramanı Twilight Sparkle. Hoş geldin Twilight. Hoş bulduk Prenses Celestia. Merhaba sevgili poniler. Prenses Luna'dan acil başlıklı bir mektup alınca bir an çok korktum. Böyle bir kutlamayı hiç beklemiyordum. 15. yıl şenliklerinin benim için düzenleniyor olması gerçekten paha biçilemez. Bunca yıl dostluk bana sadece güç değil, bir aile de verdi. Ve şimdi bu anı sizinle paylaşmak benim için her şeyden değerli. Kızlar, Twilight beni ağlatacak. Pinkie. Oo, kızlar. Twilight Sparkle. Öğrencim, prensesim ve en önemlisi dostum. Equestria bugün seninle parlıyor ve sevgili Equestria halkı, benim değerli ponilerim. Bugün 15 yıl önce başlayan bir hikayeyi kutlamak için burada toplandık. Twilight Sparkle'ın Ponyville'e gidişi ve dostluğun sihrini bulduğu gün. Bugün o dostluğun hala hepimizin kalplerinde yaşadığını hatırlıyoruz. Gece yıldızlarla parlıyor, gündüz güneşle ışıldıyor. Ama dostluk daima parlayan bir ışık. Ve sevgiyle birleşince işte o ışık hiç sönmüyor. Sonsuza kadar süreceğini anlatıyor bizlere.
Sanırım biraz erken oldu ama çok güzeldi değil mi?
Bu anı kesinlikle fotoğraflamam gerekiyor. Çekilin.
Aman tanrım, bu o. Kim? Photo Finish. En büyük moda fotoğrafçısıdır.
Sizi profesyonel bir kamerayla çekemediğim için üzgünüm Prenses Celestia ama şimdi bunlar moda. Bu anı ölümsüzleştireceğim. Gülümseyin.
Peynir.
Ve eğlenceye başlamadan önce söylemek istediğim bir şey daha var. Dostluğun sihri sadece Equestria'yı değil hepimizi bir arada tutan en büyük güçtür. Ve bu güç asla kaybolmaz. Çünkü dostluk bir hatıradan daha fazlasıdır. Kalbimizde yaşayan bir ışıktır. Yıllar boyunca birlikte güldük, birlikte savaştık. Birlikte büyüdük. Her yeni gün bize şunu öğretti. Dostluk sınır tanımaz. Equestria'da ya da bu salonun dışında, her yerde, her kalpte varlığını sürdürür. Bugün 15. yılımızı kutluyoruz. Ama bu aslında bir son değil, yepyeni başlangıçların işareti. Sizlerin sayesinde öğrendik ki hikayelerimiz kitapların sayfalarında bitmiyor.
Siz onları kalplerinizde yaşamaya devam ettirdiğiniz sürece dostluğun büyüsü hep burada olacak. Ve ben bu yolculuğu sizinle paylaşmaktan sonsuza dek gurur duyacağım. Çünkü asıl büyü sizsiniz. Ve şimdi eğlence zamanı. DJ müziği aç. Evet, hemen Pinkie. Acayip susadım Apple Bloom ya. Ben de, ben de. Pastadan da almayı unutmayın kızlar ve bol bol eğlenmeyi. Yaşasın. Ve şimdi havai fişek zamanı.